Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurdu. Beş şey, beş şeyin karşılığıdır. Yani şu beş şey yaparsanız anında karşılığını alırsınız. Bir, bir topluluk verdiği sözden dönerse düşmanlarını Allah Celle Celaluhu onlara musallat eder. Arkadaşlar biz Rabbimize söz verdik mi? Verdik. Ne dedik? Bela. Yani hani derler ya kalu beladan beri. Kalu dediler ki bela evet. Allah Celle Celaluhu sordu Müslümanlara. Bütün Müslümanlara, bütün insanlar ruhunu yarattı sordu. Herkes ne dedi? Kalu bela. Evet ya Rabbi sana kul olarak yaşayacağız diye herkes söz verdi ama çoğu sözünden döndü. İşte bir topluluk Allah Celle Celaluhu diyor verdiği sözden dönerse düşmanları başlarına musallat olur. Müslüman beldelerin başına niye düşman musallat oldu? Günahlarından sebep. Filistin'in başına gelen bela, belaların sebebi hem onların günahlarından hem bizlerin günahlarından sebeptir. Her Rabbim Celle Celaluhu onları şehit olarak alıyor. O ayrı mesele. Hak yolunda savaşıyorlar, şehit oluyorlar. E, günahlarına kefaret oluyor. İki, dinin emirlerine uyulmazsa fakirlik yaygınlaşır. Arkadaşlar bak burada hadis-i şerif okuyorum. Burada hadis-i şerifte diyor ki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Allah Celle Celaluhu'nun emirlerine uymasan fakirlik olur. Biz burada bunların sebebi Allah Celle Celaluhu dediğimiz zaman her şey Allah'tan oluyor. Estaizu billah bismillah ve ma esabekum min musibetin febima kesebet eydikum ve ya'fan kesir. Estaizu billah bismillah zeherel fesadu fil berri vel bahri bima kesebet eydin nasi liyuzikahum ba'dellezî amilu leallehum yerciun. Ey gidi hey. Ayet okuyoruz. Kafadan mı konuşuyoruz? Ne yaparsanız yapın ellerinize işlediğiniz günahlardan sebeptir. Başına bela musibet gelsen bil ki günahından sebep. Dinin emirlerine uyulmazsa fakirlik yaygınlaşır. Biz konuşunca hep suçlu oluruz. Biz konuşunca bu da uyduruyor. Hayır. Ayet, hadis delili olmadan vallahi de billahi de tallahi de konuşursak biz cahilin önde giden oluruz. Ben kafadan diyebilir miyim ki ya? Bu şundan sebep bu, bu. Hayır ya, kafadan nasıl konuşurum? Kafadan hiçbir şey konuşulmaz. Üç. Fuhuş yaygınlaşırsa ölümler çoğalır. Bak korona milyonlar öldürdü. Milyonlar öldü koronada. O zamanlar zina ayyukaydı. Ne oldu? Rabbim bir hastalık verdi. Karı kocaya yanaşamadı. Değil mi? Ya. Eşler birbirine yanaşamadı. Bırak zinayı. Bırak haramı. Bırak yanlışı. Millet birbirine selam vermedi be. Sen bu kadar açıktan Allah'ı isyan edersen Allah sana böyle belalar verir.
Ne dedik? Fuhuş yaygınlaşırsa ölümler çoğalır. Zaten en ölümcül hastalıklara baktığın zaman hep böyle zina, fuhuş yoluyla bulaşan hastalıklar. Maalesef. Yani günahların boyutlarına baktığın zaman hep bunlar. Dört, ölçü ve tartıda hile yapılırsa. Ey gidi hey. Ölçü ve tartıda hile. Kardeşim bundan bir şey olmaz ya. Kardeşim on gram eksik. Ya on gram da siz kardeşim ne kadar abarttınız ya. on gram benim hakkım kardeşim. Ben sana söyleyeyim. Sen bana dedin kilosu abi misal diyorum. Şekerin bir kilosu on lira. Misal. Sen bana bin gram şeker vermek zorundasın. Benim on liramın karşılığında. Sen bana dokuz yüz doksan gram şeker verirsen benden dokuz nokta dokuz lira alacaksın. Bitti bu kadar. Sen benden rıza alırsan eyvallah. Ya mübarek on gram eksik çıktı tartıda. Başka da elimde şeker kalmadı. Helal et dersen eyvallah kardeşim helal olsun. Onun haricinde o on gram yüzünden var ya başın büyük belaya girer haberin olsun. Evet. Ben sana net konuşuyorum. on gram şeker yüzünden, yarım kilo bulgur yüzünden, misal diyorum üç kilo patates yüzünden cehenneme gitmeye değer mi? Biz Allah için konuşuyoruz dediğimiz zaman da ya siz de artık yani o kadar da değil be kardeşim ya. Helallik, helal değilsin ya. on gram. Hayır kardeşim niye helal etsin ya? Sen niye işini adam gibi yapmıyorsun? Müslüman işini tam tamına yapar kardeşim. Bunun kaçarı göçeri lamıcımı yok. Adam gibi yap işini. Peşine ne dedik? Ölçü ve tartıda hile yapılırsa bereketsizlik olur. Zekat verilmezse yağmurlar kesilir. Arkadaşlar bak dün gece mi? Evvelsi gece ne oldu? Yağmur yağdı değil mi? İstanbul'da yağmur yağdı. Tam Ramazan'ın sonunda. Peki niye arkadaşlar biliyor musunuz? Millet zekatlarını yetiştirmeye çalışıyor Ramazan sonunda. İyi anlayın mevzuyu. Zekat verilmezse bak yaz, yazlar niye bu kadar kurak geçiyor artık? Kimse yazın zekat mekat aklına gelmiyor. Arkadaşlar zekat on iki ay boyunca verilir. on iki ay boyunca zekat verilir. Ama niye Ramazan tercih ediliyor? Her zaman söylüyoruz. Ramazan'da sevaplar bire yedi yüz katlandığı için. Hem de bereket olsun. İnsan, işte insanların sofrasında, iftarında, sahurunda, sofrasında yiyecek bir şeyler olsun, fazladan olsun diye Ramazan ayında verilir. Yani verilir derken tercih edilir. on iki ay boyunca zekat verilebilir. Arkadaşlar dikkat. Zekatı da böl mesela. yirmi bin lira zekat düştü. on bin lirasını Ramazan ayında ver. on bin lirasını diğer aylarda bölüştür. Bölüştür abicim. Ama iyi hesaplayacaksın. Kuruşu kuruşuna. Hayır kuruşu kuruşuna değil. Fazla fazla hesapla. Kafada bir şey kalmasın. Akılla soru işareti bırakma. Niye kuruşu kuruşuna hesap ediyorsun? Ha, eksik kalmasın için hesapla. O ayrı. Eksik kalmasın için hesaplayabilirsin kuruş kuruşuna. Aman bir lira eksik kalmasın. Bunu hesapla. Mesela diyelim ki sana zekat işte on beş bin yedi yüz doksan altı lira düştü.
Sen on beş bin yedi yüz doksan altı vereceğim diye yırtınma kardeşim. on altı bin lira ver. Düz. Değil mi? Ya da yirmi bin lira ver. Oo. Arkadaşlar zekat nedir biliyor musunuz? Zekat senin malın değildir. Zekat senin malındaki fakirin hakkıdır. İslam görüyor musun? Fakirleri nasıl gözetiyor? Nasıl koruyor? E peki zekatını vermeyen bu kadar zenginler var, ne yapacağız? Onun başı büyük belada kardeşim, sen rahat ol. Sen rahat ol. Farzdır, emirdir, terki günahtır, terki haramdır, terki yasaktır. Eğer ki bu adamlar zekatı terk ederse Allah belalarını verir. Hiç merak etme. Ey gidi hey. Alma mazlumun ahını, çıkar aheste aheste demiş. Atalarımız demiş kardeşim. Mazlumun ahını alırsan yavaş yavaş burnundan fitil fitil gelir. Rabbim Celle Celaluhu bizleri sadakasını, fitresini, fidyesini, zekatını hakkıyla veren, fazla fazla verenlerden eylesin. Amin. Rabbim zekatını bolca verip karşılığında bolca alanlardan eylesin. Amin.
كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله.